Nermin Hanım bel ağrısı şikayetiyle geldi şu an.
Evet.
Hocam sonucuna baktı. Bel fıtığı var kendisinde. Birazdan tedavi yapacağız.
Tamam yavrum. Hadi.
Ne zamandır bu şekilde yürüyorsunuz?
Canım benim dün pazar günü. Pazar günü kahvaltıda.
Sabah kahvaltıda oldu.
Yıldım kaldım oturduğum yerde. Melekemem.
Nermin Hanım dün akşam çok ağrıyla Ankara'dan gelmişti. Hocam ona tedavi uygulamıştı. Nermin Hanım nasılsınız? Yüzünüz gülüyor bugün.
Çok teşekkür ederim. Ayağa kalktım. Allah razı olsun hepinizden canım benim. Çok teşekkür ederim.
Mutlusun.
Çok mutluyum.
Bir yürümenizi görebilir miyiz?
Tamam bir tane. Evet, çok şükür elhamdülillah.
Dün eşinizin ve oğlunuzun kolunda gelmiştiniz.
Evet, çok sağ olun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim bir tanem. Allah razı olsun.